Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Bu günleri bizlere duyuran ve gösteren Yüce Rabbimize hamdü senalar, sonsuz ve nihayetsiz şükürler olsun. Zaman zaman inanan Müslümanlar olarak bir ümitsizlik içerisine giriyoruz. Acaba acabalarla beraber meşgul olarak bir takım insan olarak ümitlerimizi kesiyoruz. Yaklaşık altmış bir yıldır Suriye'de devam eden Baas rejimi artık bugün itibarıyla yok olup gitmiştir. Ve bin dokuz yüz altmış üç yılından beri sosyalist anlamda kendilerine göre yeni doğuş manası ifade edilen Baas sosyalist rejimi, rejimi sona ermiş ve Hafız Esed denen o zındık Suriye'de o kadar insanı kıymış, o kadar insanın canını evet yok etmiş. iki bin yılından göreve geçen Beşşar Esed denilen yeryüzünün firavunu, yeryüzünün en zalim adamı artık yer, yerle yeksan olmuş, artık memleketini, vatanını, yurdunu, ihanet ettiği toprakları, zulmettiği insanları bırakıp nereye gittiği daha belli değil, hangi deliğe girdiği. Türk milleti önceden beri merhametli, duyarlı. Türk milleti affedici, saygılı bir millet. Ancak konu mevzu insanların hakkı, hukuku olunca, din, diyanet olunca Türk milleti de artık gereken evet merhameti orada noktalar, hak edene hakkını verir. Bugün Türk milleti olarak Suriye'nin zaferini, Şam'ın zaferini ve İsa Aleyhisselam'ın ineceği o beyaz minarenin zaferini gördük, duyduk. Rabbimiz hamdolsun bizlere İnna fetahna leke fethan mübina ayetinin yine bir kerameti olarak bunu gösterdi. Türk milleti iki bin on bir yılından beri Suriyeli kardeşlerini mülteciler halinde vatanında misafir eyledi. Hemen hemen de Türkiye'nin seksen bir vilayeti, ilçeleri olmak üzere Suriyeli kardeşlerimiz geldiler. Bizler de misafir oldular. Devletimiz ensar ve muhacir olarak ortaya böyle bir gerçek tabloyu sergiledi. Milletimiz de her hususta destek oldu. Gerek Suriye'nin bize yakın olan şehirleri, içeri dışarı büyük yardımlarda bulunuldu ve halk da duasına, gayretine devam etti. Cenab-ı Hak bugün zaferi gösterdi. İnanıyoruz. Rabbimize tevekkül ediyoruz ki bugün Suriye'yi, onun zaferini bize nasip eden ve ümmetin gözüne aydın eden Rabbim en kısa zamanda Filistin ve Gazze'nin de zaferini nasip eylesin. Tabii ki Filistin ve Gazze halkı çok az sayıda ülkemize geliyor. Mısır ve civar vilayetlerde, ülkelerde onlar dağılmış vaziyette. Elhamdülillah bizler az veya çok olmak üzere Filistinli ve Gazze'li kardeşlerimizin yardımında bulunmaya da çalışıyoruz. Zaman zaman Mısır'dan çalışmalarımızı Filistin ve Gazze'ye ulaştırmaya çalışıyoruz. İnşallah o günleri de bize gösterecek, o günlerin zaferiyle de elhamdülillah diyerek ve din kardeşlerimizle bu kutlu zaferi hep beraber kutlayacağız. Rabbim dünya Müslümanlarına bir olmayı, birlik olmayı nasip eylesin. Türkiye'yi dünya İslam memleketlerine lider bir ülke eylesin. Türkiye'ye yakışan da budur. Osmanlı'nın torunlarına yakışan da budur dualarımızla.